26 Mart 2020 Perşembe'yi gösteriyor takvimler ve Nostaljinin en iyileri bu saat içerisinde ve önümüzdeki 3 saat içerisinde de karşınızda olmaya devam edecek. 7/24 saat olduğu gibi Seda ile Özlenen Melodiler programı başladı. Özlediğiniz ne kadar melodi varsa karşınızda olacak. 70'lere gideceğiz, 80'lere ve 90'lara ve tabii ki de şimdi olduğu gibi 2000'li yıllara da uğrayacağız. Salkım Başıma Belayı sunmuştu 2000 yılında bu güzel şarkı. Şimdi Paynostaj'da oluyor. Hoş geldiniz bir kez daha.
Ben seni